otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinin ardından Düzce Belediye Başkanlığı koltuğuna ikinci kez oturan Mehmet Keleş, on beş Temmuz süreci sonrasında hakkında ulusal ve yerel basında çıkan Başkan FETÖ üyesi haberlerine cevap verdi. Başkan Keleş bin dokuz yüz seksen dört yılından beri siyasetin içinde olduğunu ve siyasi çizgisinin her zaman açık bir şekilde ortada olduğunu vurgulayarak kendisi için ortaya atılan iddialara gülüp geçtiğini söyledi. Keleş, belgesi olan varsa savcılığa o kişiyle birlikte kendisinin de gideceğini belirtti. FETÖ üyesi olduğuna dair çıkan haberlerle ilgili olarak meyve veren ağaç taşlanır diyerek kendisine iftira atıldığını belirten Keleş, hizmet odaklı çalıştığını, bu tarz söylemlerin asılsız olduğunu vurguladı.
Öncelikle siz Düzce'yi görüyorsunuz. Biz Türkiye genelini aşağı yukarı görüyoruz. Bu bütün illerde var. Birinci sebebini söyleyeyim. Meyve veren ağaç taşlanır. İş yapıyoruz. Ee, taşlanıyoruz. Bu çok klasik bir metottur. İş yapanı taşlıyorlar. İkincisi, fırsat bu fırsatken acaba işte bir, bir kulp takabilir miyiz? Ya da e, siyaseten bir zarar verebilir miyiz? E, düşüncesi de bunda etkili rol oynuyor, oynuyor diye düşünüyorum. Ben hiç çiğ yemedim. Karnım ağrımıyor. Bu terör örgütüyle bugüne kadar hiçbir yakınlığım olmadı. Bundan sonra da olmaz zaten. Ee, hiçbir şekilde e, onlarla bir ilişkim, temasım hiçbir alanda olmadı. Ee, kendimden de çok eminim açıkçası. Kim ne konuşursa konuşsun. Mehmet Keleş herkesin bildiği, tanıdığı birisidir. Biz hizmet adamıyız. Hizmete odaklanmışız. Hizmet yapmak için gayret gösteriyoruz. Terör örgütünü e, kimlerin desteklediğini, nasıl desteklediğini, ne zaman nerede desteklediğini burada bu toplumda herkes biliyor. Düzce insanı bunların hepsini biliyor. Zaten ulusal ölçekte de bununla alakalı kripto tespitler diyelim. Çok derin ve detaylı tespitler hükümetimiz tarafından, devletimiz tarafından, istihbarat örgütlerimiz tarafından yapılıyor.
Düzce halkının Mehmet Keleş'i iyi tanıdığını söyleyen Keleş, terör örgütü üyesi olmaktan gözaltına alındığına dair çıkan söylemlerin yalan olduğunu belirtti.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle kabile devleti falan değil. Bunlar zaten biliniyor. Bunlar açık açık biliniyor. Dolayısıyla benim hiçbir endişem yok. Ha, Düzce halkı zaten Mehmet Keleş çok iyi tanır, çok iyi bilir. Bu tür bir örgütle hiçbir temasımızın olmadığını da çok iyi bilir. Niye gözaltına alalım sonra? Suçumuz neymiş? Yani hani bir insan gözaltına alınıyorsa, alınacaksa ortada bir suç olması lazım. Mehmet Keleş'le ilgili söylediğim gibi bu terör örgütüyle ya da başka bir konuda hiçbir şekilde bugüne kadar ne bir soruşturma, ne bir kovuşturma, ne de bir böyle bir temas ya da böyle bir şüphe, hiçbir şey oluşmuş değil. Böyle bir tespit söz konusu değil. Yani neye dayanarak bir ilin belediye başkanı, seçilmiş belediye başkanını hani gözaltına alacaklar, böyle bir şey, böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Ama dediğim gibi belediye başkanıyız.
Ee, göz önünde bir insanız. Hizmet yapıyoruz, çalışıyoruz. Ee, hizmet noktasında da çok cevvaliz açıkçası. Yani sadece Mehmet Keleş olarak söylemiyorum. Düzce Belediyesi olarak çok cevvaliz. Çok kısa zamanda çok büyük işler başardık. Başarmaya da devam ediyoruz. Bunun kıskanılması, siyaseten de kıskanılması çok normal. Ama bir kez daha söyleyeyim. Ne benim bunlarla herhangi bir temasım, ne ilişkim, ne de yakınlığım olmuştur, olmamıştır. Hiçbir şekilde. Böyle bir e, araştırma, kovuşturma da olmamıştır. Öyle bir ihtimal de söz konusu değildir. Zaten bunu hem Düzceliler hem de devletin bilmesi gereken kurumlarda çok net, açık bir şekilde bilmektedir. O arkadaşlar ben sadece gülüp geçiyorum açıkçası. Bizim Tayyip Erdoğan'la beraberliğimiz, yakınlığımız Sayın Cumhurbaşkanımızla yaklaşık otuz yıla dayanmaktadır. Açıkçası bizzat onun referansıyla aslında siyasetin içerisinde yer alıyorum. Yeni siyasetçi değilim. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri aktif siyasetin içerisindeyim. Hangi kanallardan, nerelerden geldiğim, hangi mecralarda siyaset yaptığım ya da bulunduğum çok açık bellidir. Hiç gizli kapaklı bir şeyimiz olmamıştır. Hiçbir cemaatle, cemiyetle, hiçbir bu anlamda e, e, hani piyasada e, bulunan mihrakla hiçbir alakam, ilişkim olmamıştır. E, aklımı kimseye hiç bugüne kadar kiraya vermedim. E, Kur'an-ı Kerim okumayı bilirim. Manasını da az buçuk verebilirim. Sünnet-i Seniyye'yi çok iyi bilirim. İcmai kıyası bilirim. E, dolayısıyla böyle bir e, şeyhten, bir tarikattan e, ders alacak kadar ya da icazet alacak kadar ya da onlara intisap edecek kadar da e, aklımı kiraya verecek değilim. E, en iyi cemaat cami cemaatidir diye e, ben de bu, e, bu lafı tutuyorum. Ve cami cemaatiyim. Dolayısıyla böyle FETÖ'yle, METÖ'yle, bilmem neyle, böyle bu tür mihraklarla hiçbir şekilde bir yakınlığımız, hiçbir alakamız, ilgimiz olmamıştır. Varsa bildiği olan, elinde bir belgesi olan getirsin, buyursun. Beraber gidelim savcılığa, beraber dilekçe verelim. Varsa eğer bir şey. Ha, çamur at izi kalsın, sokakta dedikodu yap. E, bunu herkes yapıyor.